Arkadaşlar merhaba, ben Tarih Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mithat Topraklı. Bu video dersimizde sizinle Türgişleri işleyeceğiz. Türgişler arkadaşlar Batı Türkistan'da hakimiyet kurmuşlardır. Talas ve Çuğ ırmakları ile Issık Gölü civarında yaşamışlardır. Birinci Göktürk Devleti'nin hakimiyetinde yaşamışlardır bu adamlar ilk önce. Ancak daha sonrasında ikinci Göktürk Devleti'nin hakimiyeti altına girmelerine rağmen kısa süre içerisinde arkadaşlar bağımsızlıklarını elde etmişlerdir. Ve başkentleri Balasagun'dur. Yine Türgişlere baktığımız zaman Türgişler kimlerle mücadele edecektir? Emevilerle mücadele edeceklerdir. Ve Emevilerle mücadele ederek arkadaşlar Orta Asya'nın İslamlaşmasını engellemişlerdir. Yine yerleşik hayata geçen ikinci Türk Devleti olacaklardır. Bilinen ilk hükümdarları Baga Tarkan'dır. Bakın bilinen ilk hükümdar arkadaşlar, kurucuları bilinmiyor. Ve yine Baga Tarkan kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı olacaktır arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgidir. Bu da karşımıza gelir. Yine Türgişlere devam ettiğimiz zaman arkadaşlar Soğut alfabesinden esinlenerek kendilerine bir alfabe yapmışlardır. Zamanla sarı ve kara Türgişler olmak üzere ikiye ayrılmışlardır. Kendi içlerinde devamlı birbirleriyle mücadele etmişlerdir. Türgişlerin kendi içlerindeki kargaşadan faydalanan Karluklar Türgişlere arkadaşlar son vermişlerdir. Türgişlerin özellikleri ve tarihi bu kadar. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.